Merhaba, Yuva Derneği tarafından hazırlanan İklim Okuryazarlığı adlı eğitim video serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde iklim değişikliği ile mücadelenin kısaca tarihinden, uyum ve azaltımın ne olduğundan, karbon ayak izi kavramından ve iklim savunuculuğunun öneminden bahsedeceğiz. Hazırsak başlayalım. bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar iklim değişikliği bilimsel bir konu olarak ele alınıyordu. Günümüzde dünyanın dört bir yanında iklim değişikliğinin acil bir sorun olduğu konusunda geniş bir fikir birliği var. Bu doğrultuda ilk önemli adım bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında düzenlenen birinci Dünya İklim Konferansı ile atıldı. Bu konferans, insan faaliyetlerinin gezegenimizin iklimine olan etkilerini ele alan ilk büyük uluslararası toplantıydı. Ardından bin dokuz yüz doksan ikide Rio Zirvesi'nde iklim değişikliği ve sürdürülebilir kalkınma konularında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi kabul edildi. bin dokuz yüz doksan yedide kabul edilen Kyoto Protokolü ise sanayileşmiş ülkelerin sera gazı salımlarını azaltma taahhüdünde bulunmalarını talep etti. Ancak bazı büyük ekonomilerin protokole katılmaması küresel sera gazı salımlarının artmaya devam etmesine neden oldu. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli, yani kısaca I P C C bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu. I P C C iklim değişikliği konusunda bilimsel değerlendirmeler yaparak uluslararası topluma rehberlik yapıyor. iki bin on beş yılında kabul edilen Paris Antlaşması, iklim değişikliği ile mücadelede bir dönüm noktasıdır. Anlaşma tüm ülkelerin sera gazı salımını azaltma taahhüdünde bulunmalarını talep eder ve küresel sıcaklık artışını bir buçuk santigrat derece ile sınırlandırmayı hedefler. Ayrıca iklim değişikliği karşısında en hassas olan ve küresel sera gazı salımlarına en az katkıda bulunan devletlere finans, teknoloji ve kapasite geliştirme desteği sunulmasını düzenler. Türkiye'nin de kabul ettiği anlaşma sadece gelişmiş ülkeleri değil, anlaşmayı kabul eden tüm ülkeleri kendi sera gazı salım azaltma hedeflerini belirlemeye ve bunlara ulaşmak için kendi stratejilerini benimsemeye çağırır. Ancak Paris Antlaşması bazı açılardan zayıftır. Örneğin devletlere belirli bir sera gazı azaltım ya da sınırlama yükümlülüğü getirmez. Küresel ölçekte atılan bu adımlara rağmen iklim kriziyle mücadelede şimdiye kadar alınan önlemler yeterli değil. Son I P C C raporları Paris Antlaşması hedeflerine ulaşmak için daha ciddi ve hızlı eylemler gerektiğini belirtiyor. Atmosfere salınan sera gazı miktarı arttıkça iklim değişikliği ve etkileri artan bir hızla devam edecek. İklim değişikliğini sınırlamak için sera gazı salımlarının sürekli azaltılması gerekiyor. Buna iklim değişikliği azaltımı deniyor. Azaltım için temiz enerji kaynaklarına geçiş yapmamız, enerji verimliliğini artırmamız ve sürdürülebilir uygulamalara yönelmemiz gerekiyor. İklim değişikliğinin etkilerini şu anda yaşıyoruz. Bu nedenle bağlı olduğumuz toplumların ve ekosistemlerin bu değişime uyum sağlaması için hazırlıklı olmamız önemli. Bu süreci iklim değişikliğine uyum olarak adlandırabiliriz. Uyum sağlamak, iklimdeki değişikliklerin yol açtığı zararı en aza indirmek ve yeni iklim koşullarında tüm canlıların sürdürülebilir bir şekilde yaşamaları için çözümler geliştirmeyi içerir. Bu sayede iklim değişikliğinin yarattığı zorluklarla etkili bir şekilde başa çıkabilir ve gelecekteki olumsuz etkileri en aza indirebiliriz. İklim değişikliği ile mücadelede önemli bir kavram da karbon ayak izi. Karbon ayak izi, belirli bir ülkenin, şirketin, kuruluşun, bireyin veya ürünün sera gazı salımlarına olan toplam katkısını ölçen bir terimdir. Bu kavram özellikle tüketim alışkanlıklarımız, ulaşım, enerji kullanımı ve yiyecek tercihlerimizle doğrudan ilişkilidir. Öncelikle dünya genelinde ülkelerin karbon ayak izinden söz edecek olursak, bugün dünyanın bazı ülkeleri diğerlerinden daha büyük bir karbon ayak izine sahip. iki bin yirmi iki yılı verilerine göre sırasıyla Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Rusya ve Japonya dünyanın geri kalan ülkelerine ve hatta kıtalarına oranla kat be kat daha fazla sera gazı salımı yapıyor. Türkiye karbon ayak izi konusunda üst sıralarda, on dördüncü sırada yer alıyor. Bu sıralamalar ülkelerin uluslararası sorumluluklarını ve daha önce bahsettiğimiz iklim adaleti konusunu gündeme getiriyor. Bireysel olarak da karbon ayak izimiz bulunuyor. Peki bireysel olarak karbon ayak izimizi azaltmak için neler yapabiliriz? Öncelikle internetten bulabileceğiniz bir karbon ayak izi testi yardımıyla iklim değişikliğine bireysel olarak ne kadar katkıda bulunduğunuzu öğrenebilirsiniz. Sonrasında karbon ayak izinizi azaltmak için bazı önlemler alabilirsiniz. Bazı öneriler verecek olursak, daha çevre dostu ulaşım seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Örneğin toplu taşıma, bisiklet veya yürüyüş gibi alternatif ulaşım yöntemlerini tercih edebilirsiniz. Evde ve işte enerji tasarrufu sağlayan cihazlar kullanarak enerji tüketimini azaltabilirsiniz. İhtiyaç duymadığınız ürünleri satın almayabilirsiniz. Sürdürülebilir ve yenilebilir kaynaklardan üretilen ürünleri tercih edebilirsiniz. Bireylerin çabalarının ötesinde iklim kriziyle etkili bir mücadele için politika yapıcılar ve karar alıcılar dahil olmak üzere herkesin bu mücadeleye aktif olarak katılması önemli. Bu, iklim savunuculuğunu önemli bir mücadele aracı olarak gündeme getirir. İklim savunuculuğu, iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında gerçekleştirilen çeşitli faaliyetleri içerir. Bu çabalar toplumun bu konuda farkındalığının artırılması, politika yapıcılara yönelik baskılar, sürdürülebilir çözümlerin hayata geçirilmesi ve geniş bir kitlenin iklim konusunda eyleme geçirilmesi gibi önemli alanları kapsar. İklim savunuculuğu bir dönüşüm hareketi olarak herkesin katkıda bulunabileceği etkili ve kapsayıcı çözümler bulmamızı ve uygulamamızı destekler. Peki iklim savunucusu nasıl olunur? İklim savunucusu olmak isteyenler için adımlar şöyle.
Öncelikle iklim değişikliği ile ilgili temelleri öğrenebiliriz. Bu ne anlama geliyor? İklim değişikliği nedir? Nasıl meydana gelir? Neden önemlidir gibi sorulara yanıt arayarak başlayabilirsiniz. Bu konularda bilimsel kaynaklardan güvenilir bilgiler edinebilir ve güncel gelişmeleri takip edebilirsiniz. İkinci adım etkimizi bilmektir. Az önce bahsettiğimiz gibi karbon ayak izi hesaplama testleriyle kendi karbon ayak izinizi hesaplayabilirsiniz. Isınan bir gezegene bireysel katkınızı azaltmak için neler yapabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Üçüncü adım iklim değişikliği hakkında konuşmaktır. Aileniz, arkadaşlarınız ve çevrenizdeki insanlarla iklim değişikliği konusunda açık bir iletişim kurun. Onların düşüncelerini anlamak ve bu konuda bilgi sahibi olmalarına yardımcı olmak için sorular sorun. Sağlıklı ve tasarruf sağlayan çözüm önerileri hakkında konuşarak konuyu günlük yaşamla ilişkilendirme şansı yaratın. Ayrıca sosyal medyayı kullanarak bilgilendirici içerikler de paylaşabilirsiniz. Dördüncü adım ise harekete geçmektir. İklim değişikliği ile mücadelede etkili olmak için bilgi sahibi olmanın ötesine geçin ve somut adımlar atın. Örneğin iş yerinizde veya okulunuzda iklim dostu politikaları ve yatırımları destekleyin. Yerel iklim projelerine katılın veya kendi projelerinizi başlatın. Yerel yetkililere ve hükümetlere iklim değişikliğiyle mücadele çağrısı yapın. İklim değişikliğiyle mücadele etmek için sadece bilgi sahibi olmamız yetmiyor. Aynı zamanda eyleme geçmemiz de gerekiyor. Bu adımlarla her birimiz iklim savunucusu olabilir ve gezegenimiz için önemli bir değişim yaratma yolunda ilerleyebiliriz. Bu son bölümde iklim değişikliğiyle mücadele için neler yapabileceğimizden bahsettik. Her birimizin bu mücadelede bir rolü olduğuna inanıyoruz. Umarız ki bu serinin her bölümü sizin için aydınlatıcı olmuştur. İklim değişikliği konusundaki farkındalığı artırmak için edindiğiniz bilgileri ve deneyimlerinizi çevrenizde de paylaşmanızı umuyoruz. Sertifika almak için üç videodan oluşan bu eğitim serisini sırasıyla tamamladıktan sonra açıklamalarda bulunan bağlantıdaki testi cevaplayabilirsiniz. Testten yetmiş ve üzeri alanlar ekibimizden sertifika edinme süreci hakkında bir e-posta alacak. Sorularınız için yuva nokta org nokta tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.